Çalış artık seni aptal alet. Hadi. Açılması lazım. Kimsin? Ah, nereye geldim şimdi? Ulan bu sefer tutturdum galiba. Yuhuu!
Gel bizimle Mucit.
Nereye isterseniz oraya götürün kızlar yahu. Şansım dönüyor galiba. Yuhuu!
Mucit, bize anlatacağın çok şey olmalı.
Kızlar tabii var, olmaz mı başıma neler geldi, neler yaşadım bir bilseniz.
Acele etme Mucit. İstersen bir rahatla, dinlen. Ondan sonra anlatırsın maceralarını.
Şu küvete gir de biraz rahatla. Bunca yaşadığın şeyden sonra sen bunu hak ettin.
Merak etmeyin. Birbirinden eğlenceli maceralarım TawerSayS kanalında devam edecek. Kaçırmamak için takipte kalın. Şimdilik ben kaçar.